Kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadın ve erkek arasındaki alışveriş tarzları. Geçen maalesef üzücü bir olaya şahit oldum. Beyefendi ve hanımefendi bir zincir giyim mağazasından çıkarken beyefendi söylene söylene önden yürüyor. Hanımefendi sessiz sakince birkaç adım arkadan yürüyor. Adam arabanın kapısını açtı, içeri girdi, arabayı çalıştırdı. Hanımefendi girdi, elinden bir hışımla poşeti arkaya attı, kendini sağ tarafa çekti, adamdan uzaklaştı ve başladı konuşmaya. O kadar açık ki kadın, evet ses tonu büyük ihtimalle dışarı gelmiyordu ama ben hani zihnimde duyabildim o ses tonunu. Kelimeler sert. O ilişki orada kalmayacak. Akşam devam edecek, belki yarın, belki bir sonraki gün daha devam edecek ve çok ciddi bir kriz. Ve baktığınızda yani değer miydi bu tartışmaya? Değmez. Yani eşimiz arasındaki hiçbir şey ilişkimizi bozmaya değmez. Tartışmaya, birkaç gün evin içinde birbirimize sessiz sakin dolaşmaya, kırılmaya, kırmaya değmez. Ama şunu net olarak ifade edeyim. Zamanlama çok yanlıştı. Çünkü hanımefendi ve beyefendinin o mağazadan çıkarken ki saat şöyleydi. Akşam hava karardı kararacak. Trafik tam bir kilit. İnsanlar işten oradan buradan çıkmış evlerine veya sağa sola gitmeye çalışıyor. Beyefendiye baktığımda büyük ihtimalle işten çıkmış. Günün stresi, günün yorgunluğu, iş yorgunluğu, büyük ihtimalle de yemek yememiştir. Şimdi erkeklere baktığımızda erkek eve geldiğinde aç ve yorgunsa, bir kanepeye oturmuşsa hiçbir şey için o adam o kanepeden diğer kanepeye götürtmeyin. Sadece yemeğe çağırın. Yani o kanepede otursun kalsın. Mümkünse yarım saat 45 dakika hiç irtibat kurmayın o adamla. Günün stresini atsın, günün yorgunluğunu atsın. Evet, anlatacağınız bir sürü şeyler vardır. Hanımefendileri de anlamaya çalışıyorum. Hanımefendiler de eşimle beraber bir şeyler konuşayım, işte beraber alışverişe gidelim. Ama burada göz ardı ettiğimiz bir şey var. Alışveriş yapma tarzımız çok farklı. Kadın çok farklı bir şekilde alışverişe yaklaşırken erkek çok farklı şekilde alışverişe yaklaşıyor. Kadın alışverişi bir sosyalleşme aracı olarak görüyor. Yani gidiyor orada bir sosyalleşiyor, geziyor, arkadaşlarıyla sohbet ediyor. Bir şey alırken kıyafet alacağı zaman zihninde kombinleri düşünüyor, gardırobunu düşünüyor, fiyat performans arasındaki ilişkiye bakıyor. Market için de böyle. Markete gittiğinde evde ne eksik, ne değil, ne alınabilir, gelecek planlaması yapıyor. Yani bir şekilde marketi veya mağazayı gezmesi lazım. Zaten kıyafet alacağı zaman 3-5 mağaza gezmeden bir ürün alamaz. Bir arkadaşım anlatıyordu. Evleneceğiz diyor nişanlımla beraber gittik diyor. Düğün ayakkabısı bakacağız diyor. İlk girdiğimiz yerde o kadar güzel bir gelinin altına ayakkabı bulduk ki diyor.
Kendi çok sevdi diyor. Çok beğendi diyor. Giydi, baktı falan. Ya evet dedi, çok güzel dedi. Ama diyor daha güzeline bakacağım dedi. Yani güzel olması önemli değil hanımefendiler için. Daha güzeli muhakkak bulunabilir ve aranması gerektiği gibi bir kanaat oluşuyor. Bu kadın zihni anlamında, kadın alışveriş tarzı yapma anlamında çok doğru bir hareket. Ve doğal bir hareket. Ama erkekler böyle değil. Erkekler sonuç odaklıdır. Kadınlar süreç odaklıdır. Erkekler sonuç odaklıdır. Erkek gömleğe ihtiyacı var. Kafasına tasarlar, gider mağazasına alır çıkar. Veya buradaki kişi en fazla bir iki kere bakar. Yani bir gömlek alması bir beyefendi için yarım saat 45 dakika sürer. Ama hanımefendiler 3 saat dolaşır, 4 saat dolaşır, 5 saat dolaşır, bir parça şey alır. Ve yanındaki eşi der ki yani 5 saat dolaştın bir parça şey mi aldın? Evet. Ancak 5 saatte o bir parça şeyi bulabilmiştir. Dediğim gibi bunlar doğal şeyler. Yani kadınlar süreç odaklı, erkekler sonuç odaklıdır. Ne kadar eşimize çıkmak istesek dahi, eşler birbirine alışveriş yapmaya istese dahi bazen krizler olabiliyor ve bu krizler maalesef birkaç gün evin içinde sürdürebiliyor demiştik. O yüzden ortak bir strateji belirlemek lazım. Yani alışveriş yapacağımız zaman da hani dip dibe gezmemek de bir tercih ve arada bir çok ciddi es vermek lazım. Yani 2 saatte bir, 3 saatte bir ya bir kahve mi içelim, bir işte bir yerde oturalım mı, bir dakika dinlenelim mi gibi planlama yapmak lazım. Yoksa ben gidiyorum eşim de benimle beraber gelecek falan dediğimizde çok ciddi kriz oluyor. Veya bir erkek ya ne demek ya gitsin bir bluz yarım saat alsın çıksın. Bu da doğru değil. Her iki tarafta birbirine empatik yaklaşması lazım. Yani kadın nasıl düşünür ve nasıl alışveriş yapma tarzı varsa erkeğin de düşünce tarzı farklı ve alışveriş yapma tarzı farklıdır. Bu konuda sorularınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Çözüm önerileriniz varsa bunu da yorum altında bekliyorum. Yaşadığınız, ben de böyle bir olay yaşamıştım diyorsanız bunları da yorum kısmında bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.